Şimdi parametrelerle ilgili önemli bir şeyden bahsedeceğiz. Burada parametrelere değer verme diyorum. Parametrelere ilk değer verme veya varsayılan değer verme. Şimdi şöyle bir yapalım. Fonksiyonlarımızın prototiplerini yazalım. Burada bunu hiç yapmadık. Fonksiyon nasıl tanımlanıyor? Function diyoruz. Fonksiyonun adı basit bir şekilde yazılıyor ve süslü parantez. Temel fonksiyon tanımlama bu şekilde. Birincisi temel fonksiyonumuz bu şekilde. İkincisi parametreli fonksiyon. Parametreli fonksiyon. Bunda da function dedik. Fonksiyon adı dedikten sonra burada istediğiniz gibi büyük küçük harf isimlendirmesi yapabilirsiniz. Burada serbestsiniz ama genel standartlara uyarsanız daha düzgün program yazmış olursunuz. Parametre, parametre bir, parametre iki, paramet, parametre üç, bu şekilde nokta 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 gider. Burada da veriler, işlemler yapılır. İşlemler diye. İşlemler. Burada da aynı şekilde işlemler. Bir de veri döndüren fonksiyonlar vardı. Bunu isterseniz buraya yazalım. Return ile dolar ya da veri diyelim. Veri. Bu şekilde de herhangi bir veriye işlem yaptıktan sonra geri döndürüyor. Bunlar da veri döndüren fonksiyonlardır.